Ne kadar olmalı?
Bir 30 olmalı bence.
Devlete verirsen devlet sana verir. Devlete vergi verirsen devlet de sana verir. Yoksa vermeden almak doğru bir şey değil.
Peki vergi veriyor muyuz sizce?
Tabii, evet veriyor.
Geri karşılığını alabiliyor muyuz?
Geri karşılığında alıyoruz. Almıyoruz mu?
%80 gelmeli. Çünkü hayat şartları zor. Alım gücü milletin zayıfladığı için. Mecbur gelmese, gelirse millet rahatlar yani.
Ne kadar olmalı?
Şu anda asgari ücret şey mi?
Asgari ücret.
Asgari ücretin 30'u geçmesi lazım.
Vallahi gelse iyi olur yani.
Asgari ücrete tabii zam olması lazım. Bu hayat pahalılığında. Şurada bir çay içtik 10 lira çay. Yani çay ocağında 10 lira. Asgari ücretin mutlaka olması lazım. Hele hele emekliye, bizim gibi emekliye, biz emekliler zaten sürünüyoruz. Ben 25 yıllık emekliyim.
Hayır kalmadı.
Ben o kahvelerde ocakçılık yapıyorum. 65 yaşıma gelmişim. 65 yaşımda kahvelerde ocakçılık yapıyorum. Niye? Bugün bir pazara çıkıyorsun, 1,5-2 milyardan aşağı geçemiyorsun. Yani bu hayat pahalılığı bu şekilde mümkün yeri yürümez.
Ara zam gelmeli.
Asgari ücrete zam gelmemeli, hiçbir şey zam gelmemeli ya. Demek istediğim bu kadar yani. Kolay gelsin.
Yok, değil. Normal yıl sonuna devam etmeli bence.
Bence kesinlikle gelmeli. Evet.
Ne kadar mesela?
Ya ne kadar biraz muallak bir şey yani de en azından bence bir 15-20 milyar civarında bir şey gelmeli yani yaklaşık yani. Tabii o da yeterli olur mu o da muallak ama yine de mutlaka bir ara zam yapılmalı. Tabii ara zam yapıldığı zaman başka ekonomik dengeler de bozuluyor ama yine de insanlar şu an çok zor durumda olduğunu düşünüyorum açıkçası. O yüzden mutlaka gelmeli yani.
Gelmeli tabii ya.
Ne kadar olmalı?
Ya şu an zaten 22 bin lira asgari ücret. Ya şu an en taban yani 40 bin falan olması lazım.
Yani bir 6 ay daha geçirebilir mi asgari ücretli? Zam?
Kim?
Asgari ücretli.
Geçinemez ki. Şu an mümkünat yok. Benim evim varken kira ödemezken ben geçinemem.
Teşekkür ederim.
Şu an aldığım, en son aldığım maaş 46 bin lira. Ya ucu ucuna yani. Şu an hesabımda 20 bin lira var ya da yok. Daha onun da aldım maaş.